Açıklama bile Sayın Ali Yerlikaya hani her gün çıkıyor ya, bugüne kadar görev yaptığı süre içerisinde 1500'den fazla çete ve mafyayı çökerttik dedi. 30 tondan fazla uyuşturucuyu ele geçirdik dedi. Yüzlerce kırmızı bültenle aranan, yani bu bir başarı mı? Ülkemiz ne hale gelmiş? Yangınlara niye bu kadar yangın çıkmış sorusunun cevabı verilmesi gerekirken yapılan açıklamalarda bir icraat övme durumu var. Şimdi bu orman yangınları Mayıs ayından beri gündemde.
Evet.
Kamuoyunun eleştirileri ve beklentileri de ortada. Peki bu sayın bakanlarımızın açıklamalarında en azından tepkileri dindirmek için envanterimize 10 tane daha yeni uçak kattık, 20 tane daha yeni yangın söndürme helikopteri kattık haberini duydunuz mu? Duymadınız. Ama bu süreç içerisinde 2 ayda milyarlarca lira faizi ödendi. Milyarlarca lira yandaş firmalara ödendi. Köprü garantilerine ödendi. Hasta garantilerine ödendi. Şunları ödendi, bunları ödendi. Yani burada ben bir vatandaş olarak bunları dile getiriyorum. Bir gazeteci şu bu olarak değil. Neden önce insan demiyorsunuz?
Bir haberimiz daha olacak. Şimdi bir haberimiz daha olacak diyoruz ama sadece bir haber olarak bunu görmemeliyiz sevgili izleyiciler. Hatırlar mısınız Ödemiş'te bir yangında 3 kişi hayatını kaybetmişti ve bu yangınla ilgili olarak da elektrik tellerinden kaynaklandığı söylenmişti o zaman. Açıklamayı bizzatihi İzmir valisi yapmıştı ve İzmir valisi bu açıklamayı yaptıktan sonra Gediz Elektrik iddiaları yalanlamıştı. Hayır dedi, bunların elektrik telleriyle ilgisi yok. Bunlar orman yangınları doğal bir şekilde gerçekleşti. Bizimle alakası yok demişti. Ve bugün itfaiye raporu Gediz Elektriği yalanladı. Elektrik yangınlarının, özür dilerim, orman yangınlarının elektrik kablolarından kaynaklandığını açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz konuyla ilgili bir açıklama yaptı. İsterseniz Deniz Yavuz Yılmaz'ın açıklamasını ekranlara bir yansıtalım. Sonrasında CHP kulislerinde çok enteresan şeyler konuşuluyor. Bunları gazeteci İnanç Uysal'la konuşacağız.
Türkiye'deki orman yangınlarında elektrik kaynaklı yangınların en önemli sebebi AK Parti'nin yaptığı özelleştirmelerdir. 2010-2013 yılları arasında Türkiye'deki elektrik dağıtımı 21 parçaya bölünerek özelleştirildi. 2010'lu yılların başında özelleştirmeler öncesinde elektrik kaynaklı yangınların küle çevirdiği alan toplam yanan alanın sadece %5'iydi. Özelleştirmeler sonrası bu oran %25'e çıktı. Elektrik kaynaklı yanan alanlardaki artış oranı özelleştirmeler sonrası %400 oranında artmıştır.
Özelleştirmeler sonrası enerji nakil hatlarında yapılması gereken pek çok yatırım yapılmadı. Bakımlar eksik, denetim yok, ormanlık alanların içinden geçen hatların temizliği yapılmıyor ve neticesinde hassas ormanların içinden, ortasından geçirilen hatlardaki bu eksiklikler nedeniyle de yangınlar büyümeye ve ormanları cayır cayır yakmaya devam ediyor. Denetim görevi olan devlete ait kurumlar başta TEDAŞ olmak üzere adeta tüyleri yolunmuş bir kuşa çevrilmiş durumda. TEDAŞ elektrik dağıtım şirketlerinin altında adeta bir departmana dönüştürülmüş, bir notere dönüştürülmüş durumda. Üstelik bu şirketler yatırımları yapsalar, ne kadar para harcarlarsa yatırıma o kadar parayı da devletten alma garantileri var. Buna rağmen
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Deniz Yavuz Yılmaz, aynı zamanda Zonguldak Milletvekili, özelleştirmelerle ilgili zaman zaman yaptığı açıklamalarla dikkat çekiyor. Şimdi elektrik tellerinden çıktığını İzmir Valisi açıklamıştı.
Evet.
Sonra Gediz Elektrik bunu yalanladı. O yangında da 3 kişi hayatını kaybetmişti. Şimdi özelleştirmeler sonucu itibariyle tabii özelleştirmeyi yapan şirket sorumlulukları üzerine tam manasıyla getirdi mi?
Evet.
Şirket sorumlulukları üzerine getirdi, denetlendi mi? Getirip getirmediği ve bir sürü daha sorular var. Şuradan başlayalım. Şu anda bu orman yangınının sorumlusu bu şirketse, bu şirkete kesilecek ceza ve getirilen canlarla ilgili nasıl bir bedel ödetilecek bu şirkete?
Şimdi dikkat edin, medya, insan algısı, insan yönetimi. Hani meşhur Goebbels'in, Hitler'in propaganda bakanlığının bir sözü var. Bana ahlaksız bir medya verin, size bilinçsiz bir toplum yaratayım. Bursa'daki yangında fail kimdi? Bir FETÖ'cü.
FETÖ'cü.
Günlerce bütün siyasi kanatlar ve sosyal medya yıkıldı. FETÖ, FETÖ, FETÖ üzerinden. Peki Sayın Vali, ki ben bunu o gün açıklamıştım. Sayın Vali ilk gün açıkladı. Elektrik tellerinden kaynaklı diye hiç kimse bu şirketi sorgulamadı. Artı İspanya'daki elektrik kesintilerinden sonra Türkiye enerji dağıtımının neden özelleştirildi sorusunun üzerine gitmedi. Ve Türkiye'de Sayın Bakanı Vekilin de belirttiği gibi 2013 yılında bütün Enerji dağıtım şirketlerimiz öyle özelleştirildi ve bunları alanlar Türkiye'de bildik aileler, Türkiye'nin en zengin aileleri. Ben burada şu soruyu sormuştum o zamanlar. Ya bu elektrik dağıtım işi karlı bir iş olmasa zenginler bu işe yatırım yapmaz. Eğer karlı bir işse devlet zaten paraya ihtiyacı var. Neden bunu yapmıyor? Ki Sayın Vekilin açıklaması ne? Özelleştirilmeden önce çıkan yangın sayısı %5 iken şu anda bu %25'e çıkmış.
Evet.
Demek ki alanlar kar üstüne kar koyuyor. Altyapı çalışmalarını yapmıyor. Biz bu tabloyu nerede görmüştük? Telekom'un T'sinin özelleştirmesinde. Hariri'ye sattılar hazır her şeyiyle, envanteriyle, Türk bankalarından aldığı krediyle aldığı karını yedi, kaymağını, işte ne bileyim suyunu, sütünü aldı götürdü. Sonra da bankaların kucağına aynen bıraktı. Şimdi burada hem tedbirsizlik var, hem liyakatsizlik var, hem iş bilmezlik var, hem de maalesef ama maalesef yargının kişilere, kurumlara göre olaya müdahalesi var. Bu olayın kesinlikle nasıl ki FETÖ'cü bir anda medyanın gündemine gelip hüküm verildiyse bu şirketin de hesap vermesi gerekiyor. Nasıl ki Bolu'daki yangında bir suçlu arandıysa bu olayda da bir suçlu aranıyor. Yani illa insanımızın can vermesi mi gerekiyor? Hayır. Milli zenginliklerimiz, milli varlıklarımız heba oluyor. Onun için bu konuda herkesin üzerine düşen görevi yapması gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, peki şimdi bu tabii özelleştirmeler tartışıyoruz, konuşuyoruz ve yaşanan yangınların, felaketlerin, afetlerin sorumlulukları cezalandırılsın, cezasız kalmasın diyoruz. Yeni yargı paketinde de bu cezasızlık algısının yıkılacağı ifade ediliyordu. Böyle bir algı oluşmasın isteniyordu toplum üzerinde. Şimdi Gediz Elektrik bir ceza alacak mı? Bak 3 kişinin yanmasından bahsediyoruz. Yanarak hayatını kaybetmesinden bahsediyoruz. Sonra bu çıkan yangında telafisi olmayan, orman yangınlarında telafisi olmayan büyük bir kaybımız var. Yeşil vatanı yitirdik. Orada canlılar hayatını kaybetti. İnsanlar hayatını kaybetti. Sadece kaybedilen ağaçlar olmadı. Hadi ağaçları 10 yıl, 20 yıl içerisinde telafi edersin ama o hayatını kaybeden, o adeta feryat eden canlıların hesabını, hayatını kaybeden insanların hayat hesabını, Türkiye ekonomisine verilen zararın hesabını Gediz Elektrik verecek mi? Gediz Elektriği denetlemesi gereken kurum ve yetkililer gerekli denetlemeleri yaptılar mı, yapmadılar mı? Yapmadılarsa bu kurumlarda hesabı verecekler mi?
İşte biz hep ne diyoruz? Bu ülkede bedeli hep millet ödüyor.
Maalesef bahsettiğiniz gibi ne özelleştirilen kurumları alanlar, ne denetlemekle tabi olanlar, ne de satanlar hesap vermiyorlar. Tabii ki burada bir süreç var. Yani ihmal ve tedbirsizlik asli kusur mudur? Hukukçu olmadığım için tam bilemiyorum ben boyutları ama ortaya çıkan bir tablo var ve bu tablo devletin ve milletin aleyhine ise bağımsız yargı bunun hesabını sormalı. Oraya gelmeden önce de ben bu özelleştirme kavramını bir türlü hazmedemedim, kabul edemedim. Yani bir kurum zarar ediyor olabilir. Dersin ki bunu elden çıkaralım. Daha iyi bilenler işlesin. Ama Türkiye'de özelleştirilen kurumlara baktığımız zaman A'dan Z'ye, yani şurada rahatlıkla ifade edeyim, %90'ı kar eden kurumlar.
Evet.
Neden sattınız bunları? Hadi sattınız, Sayıştay'ı neden devre dışı bıraktınız? Hadi devre dışı bıraktınız. Ya yargı niye tarafsız değil? İşte bütün bunları topladığımız zaman insan hayatının ne kadar ucuz olduğu gerçeği ortaya çıkıyor. Bakın marketleri hatırlarsanız 3 harfli marketler bir ara enflasyonun müsebbibi olarak milletin önüne atıldı ve 2,5 milyar TL ceza kesildi, değil mi? Bağımsız Türkiye Partisi lideri de o zaman bir mesaj paylaşmıştı. Madem bu marketler vatandaşı kazıklamış, o zaman yazılan, kesilen cezayı da millete dağıtın, ama yok, o da dağıtılmadı.
Kesilen cezalarda.
Şimdi bu elektrik dağıtım firmaları ki bu yarın başka bir yerde de olabilir, şurada da olabilir, burada da olabilir. Nasıl bir yaptırıma tabi tutulacaklar veya kanunlarda ne gibi hükümler var onu ben bilmiyorum. Ama kesinlikle cezasızlık algısının bitirilmesi lazım. Ha, sizin bahsettiğiniz o cezasızlık algısını bitirme kavramı ise bu tip şirket veya olaylara karşı değil. Bu sokakta işlenen olaylara karşı, ki o da çok komik bir açıklamaydı veya komik bir paketti. Neydi? İşte adam bir suç işlemiş, 6 ay hapis almış, neymiş? Bir gün cezaevine girip çıkacak. İşte ne bileyim 9 ay almış, o zaman bu bir gün 3 güne çıkıyor, atıyorum. Yani böyle bir sistem, cezaeviyle bir tanıştırma sistemiyle cezasızlık algısını yok etmeye çalışan bir anlayış. Yani tamamen siyasete yönelik bir yargı adımı.
Yok hani ben şunu söylüyorum, bir cezasızlık algısından bahsediliyor ya, bu cezasızlık algısı toplumsal olaylarda daha çok gündeme getirildi. Hadi bugüne kadar yaşanmış olan hani sorumlulukların hesabını vermeyen, yani sorumluluklarının hesabını vermeyen kişiler üzerinde biz bu cezasızlık algısının kalktığını ne zaman göreceğiz?
Bakın işte onu <laughs> Ya Pamukova'da değil mi? 42 insanımızı kaybettik. Bütün raporlar o yolu açana, o tren yolu, hızlı tren proje aleyhine. Ama Binali Yıldırım bu ülkede bedel ödemedi. Bedel ödeyenler belliydi. Ankara Garı'nda yine aynı şeyi yaşadık. Yine kurumun başındakiler ve ilgili bakan bedel ödemedi. Çorlu'daki tren kazasında yine aynı şeyi yaşadık. Bütün raporlar aleyhte olmasına rağmen bedeli vatandaş ödedi. Ya depremlerdeki raporlar, yönetmelikler ortada. Kat karşılığı ne diyordular? Bağış karşılığı kat mülkiyeti verdik itirafları ortada. Birçok şeyler bizzat itirafları olmasına rağmen bedel ödeyen yine insanımız oldu. Şimdi ormanlarımız yanıyor. Biz suçlu arıyoruz, muhatap arıyoruz. Ortada başta hep dediğim gibi Türkiye'de yönetim sorunu vardır.
Yani şu anda şöyle bir Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan şöyle bir açıklama ben beklerim. Bir, Gediz Elektriğin tüm faaliyetleri durdurulmalı. Çünkü şu anda bir orman yangınından sorumlu gösteriliyor. İtfaiye raporları, İzmir valisi.
Evet.
Hani bir devletin valisi açıklama yaptı. Bu açıklamayı şirket yalanladı. Şimdi de devletin itfaiye müdürlüğü, sorumlular, yetkili kurumlar. Hani öyle demişti ya Cumhurbaşkanı Erdoğan. Büyük şehircilikten geliyorum ben dedi.
Evet.
Belediyecilikten geliyorum. İtfaiyeler dedi. Büyükşehir belediyelerinin faaliyetlerindendir dedi. İtfaiyeleri güçlendireceğiz dedi. İşte itfaiye müdürlüğü açıklama yapıyor. Diyor ki bu yangın elektrik tellerinden kaynaklandı diyor. Şu anda Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın Gediz Elektriği'nin tüm faaliyetlerini durdurması, ihaleyle ilgili süreçte şartnamelerin tekrardan okunup bu şartnameler çerçevesinde uyulup uyulmadığı şartnameye, denetlemelerin nasıl yapıldığı, bu denetlemelerde bir takım kayırmaların olup olmadığı soruşturulmalı ve bu soruşturma kapsamı içerisinde de hem elektrik şirketinin yetkilileri pasifize edilmeli, elektrik şirketi bu noktada hani tabiri caizse geri plana atılmalı, hem de bu süreçte sorumlu olan geçmiş dönemdeki tüm yetkililer pasif göreve çevrilmeli.
Evet. Aynen.
Yani bir başka tablo, bir başka kurum tarafından bu tablo ortaya konmalı.
Ve bedel ödetmeli.
Yani ihaleyi verdikten sonra denetlemesi gereken kişiler yine bu denetlemeyi yaparsa o da olmaz. Bağımsız bir denetleme kurulu tarafından denetlenmeli ve bu süre içerisinde Gediz Elektriğin tüm faaliyetleri kamulaştırılmalı, kamu tarafından yönetilmeli. Yani oradaki vatandaşlar da elektriksiz kalmasın, o işler de aksamasın ve sonrasında da sorumlu şirketin patronajı, sorumlu müdürleri, denetleme konusunda görevini varsa aksatmış olan memurlar Bu noktada hesap vermeli.
İşte çok güzel bir tablo çizdiniz ama tablonun bu filmin sonu neyle biter? İtfaiye müdürünün görevden alınmasına kadar gider bu iş.
Fatura kürekçiye kesilir diyorsun.
Evet. Ya malum müsilaj problemi şu anda değil ama devam ediyor. Ve hemen hemen her gün Marmara bölgesine, Marmara'ya kıyı olan yerlerde fabrikalar kurulmuş ve fabrikaların birçoğu hala atıklarını Marmara Denizi'ne akıtıyor. Bakanlık arada teftişe çıkıyor. İşte filan fabrikaya, filan işletmeye 1 milyon TL ceza kestik diyor. Ondan sonra herkes işine bakıyor. Maalesef ve ama maalesef durum böyle işliyor ülkemizde. Hep o dolmuşçu örneğini veririm. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Dolmuşlarda ayakta yolcu taşımak kanunen yasaktır.
Evet.
Ama nedir? Dolmuşlarda oturan insan ayakta duran sayısı oturanın en az 3 katıdır. Ara sıra polisler bazı yerlerde sipere yatarlar diyelim bu şey tabirle. Hemen öndeki dolmuş durur, tamam doğrudur. Ona cezayı keserler ama bir anda o dolmuşçu der ki polis kontrolü var. Dolmuşlara bir bakarsın, aa, herkes oturuyor ne güzel.
Kafalar cam hizasının altında.
2 saatlik bir rahatlama yaşanır.
Evet.
Ondan sonra herkes yine bildiğini okur.